Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü metni okuyoruz. Enva'ul ekvab, bardak, fincan türleri. Minet tekalidi şai'ati fil camiatil ecnebiyyeti, yabancı üniversitelerde yaygın adetlerdendir. Haber takdim etmiş. Enne hırriciha, mezun olan kimseler, bu üniversitelerden mezun olanlar, ade yaudu, yaudune ileyha, bu üniversitelerle dönerler. Beynel hini vel ahar, bazen ara sıra, fi liqaati lemmiş şemel, yani toplantılarda, buluşmalarda, toplantılarda ara sıra bu üniversitenin, yabancı üniversitenin mezunları bu üniversitelere dönmeleri yaygın adetlerdendir. Niçin? لِيَتَعَرَّفُوا عَلَى أَحْوَالِ بَعْضِهِمْ, bazılarının birbirlerinin hallerini öğrenmek için. Men necaha vazifiyen, kim vazife itibariyle başarılı oldu. Ve men tezevvece ve men encebe, kim evlendi, kim çocuk sahibi oldu. İlah. Ve fi ihda tilkel camiati, bu üniversitelerden birinde iltaka, bir araya geldi, buluştu. Ba'du hırriciha, bazı mezunlar, fi menzili üstadihimil acuz ba'de senevatin taviletin, uzun senelerden sonra yaşlı hocalarının evinde. Neden uzun seneden sonra? Yani min mugaderati mekaidi diraseti, eğitim, öğretimden emekli olduktan, ayrıldıktan sonra ve ba'de en hakkaku necahatin kebireten, ve bu mezun olanların büyük başarılar elde ettikten sonra fi hayatihimul ameliyeti, iş hayatlarında, ve nalu, ve nail olduktan sonra erfa'al menasibi, mensibun menasib, yüksek makamlara erdikten sonra ve hakkaku, ve elde ettikten sonra el istikrar el maddiye, maddi vel içtimai ve içtimai istikrar elde ettikten sonra ve ba'de ibarati tahiyyeti, selamlaşma vel mücameleti, nezaket konuşmalarından sonra tafika kullun minhum, her biri başladı yeteeffefu, şikayetlenmeye, sızlanmaya, min dugutil amel, işlerinin yoğunluğundan, baskısından, vel hayatilleti tusebbibu lehum el kesira minet tevettür, Ve birçoğuna gerginliğe, strese sebebiyet veren hayattan sızlanmaya, şikayetlenmeye her biri başladı. Ve gâbel el üstâzü anhum. Onların hocaları kalilen bir ara, kısa bir müddet onlardan uzaklaştı. Sümme sonra ade döndü. Yahmilu ne olduğu halde, yahmilu taşıyor olduğu halde, ibrikan kebiran büyük bir sürahi. İçerisinde minel kahve, kahve olan, içerisinde kahve olan büyük bir ibrik taşıyor olduğu halde döndü. Evet, elinde büyük bir sürahi var, içerisinde kahve var. Ve ma'hu bu kahveyle beraber ekvabun bir takım fincanlar, bardaklar var. Min kulli şeklin ve levnin, her türlü şekil ve renkten. Ekvabun sıniyetun fâhiretun, lüks çini bardaklar var. Ve ekvabun melamin, melamin türü, yani bir takım işte kimyasal bileşimden oluşan bardaklar. Ve ekvabu zücacin adin, sıradan cam bardaklar var. Ve ekvabu plastik, plastik bardaklar var. Ve ekvabu kristal, kristal fincanlar var. Febadul ekvab, bazı fincanlar kânet fi muntehel cemal, son derece güzel, tasmimen tasarım olarak ve levnen renk olarak ve min themme bundan dolayı kânet bâhizatet semen, bu tasarım ve renginden dolayı son derece pahalı tabii. Ve beyneme kânet, aynı zamanda hunâke vardı ekvâbun bir takım fincanlar minen nev'illezî teciduhu bulabileceğin fi efkaril buyut. Evet, en fakir kimsenin evinde dahi bulabileceğin bir takım fincanlarda, bardaklarda vardı diyor. Kâlel üstad li tullâbihi. Hocaları talebelerine şöyle dedi. Tefaddalu, buyurun. Liyasubbe kullu vahidin minkum, her biriniz döksün li nefsi, kendisi için el kahvete, kahveyi de içsin. Evet, şimdi bir tarafta her türlü fincanlar var. Çok kıymetli fincanlar var. Çok sıradan fincanlar da var. Diğer tarafta bir sürahi dolu kahve var. Hocaları diyor ki herkes bir fincan alsın ve kahvesini doldursun. Böyle bir istekte bulunuyor. Ve indema bate kullu vahidin minel khirricin. Bu mezun olanlardan her biri mümessiken bi kubin, bir fincan tutmaya başladığında, aldığında tekellemel üstad müceddiden, yeniden hoca Konuşmaya başladı. Hel lahaztum, farkına vardınız mı? Mülahaza ettiniz mi? Ennel ekvabel cemilete, güzel bardaklar, fakat sadece hiyelleti veka'a aleyha ihtiyarukum. Yani sadece güzel bardaklara yöneldiğinizi fark ettiniz mi diyor. Ve ennekum tecennebtum be sakındığınızı, uzak durduğunuzu, el ekvabel adiyete, sıradan bardaklardan uzak durduğunuz farkına vardınız mı? Feminat tabi'iyyi, tabi olarak en yetetalla'al vahidu minkum ilahuma afdal. Bundan dolayı yani sıradan bardaklardan uzak durduğunuz ve en güzel bardaklara yöneldiğinizden dolayı her biriniz en güzel hangisi diye ona yöneldi diyor. Ve hâzâ bi'tabti, ve bu kesin olarak mâ yusebbibu lekum el kalika ve tevettür. En güzele yoğunlaştığınızdan dolayı ne oldu? Size bir takım strese, gerginliğe sebebiyet verdi. Hani şimdi öğrenciler ne dedi hocalarına? Ya işte iş hayatımız yoğun, baskın, hayat bizi yoruyor, strese sebebiyet veriyor. Şimdi hoca bir örnek vererek, somut bir örnek vererek onlara ders çıkarmalarını istiyor. Evet. Siz her biriniz en güzel fincana yöneldiğinizden dolayı, böyle bir yoğunlaşmanızdan dolayı haliyle size bir gerginlik oluşturuyor. Halbuki diyor مَا كُنْتُمْ بِحَاجَةٍ اِلَيْهِ فِعْلًا هُوَ الْقَهْوَ. Sadece sizin ihtiyaç duyduğunuz bir kahveydi. وَلَيْسَ الْكُوبَ, bardak değildi diyor. Yani yanlış yere yönleniyorsunuz diyor. Yoğunlaşıyorsunuz. وَلَكِنَّكُمْ tehafettum, yoğunlaştınız, yöneldiniz. Alel ekvabil cemileti semineti, pahalı olan, efendim güzel olan bardaklara yoğunlaştınız, yöneldiniz. Ve ba'de zâlike lâhaztu enne kulle vâhidin minkum, lâhaztu diyelim. Bundan sonra anladım ki diyor her biriniz kâne idi murakiben, yani gözetliyordu lil ekvabilleti fi eydil âkharin, başkalarının elinde olan efendim fincanlara yoğunlaştığını fark ettim diyor. Evet. En güzeli yoğunlaşmaya başladınız. Ondan sonra diyor ki hoca ben de fark ettim diyor. Bir de baktım ki hepiniz diyor başkalarının elindekilerine bakmaya, gözetlemeye başladı diyor. Şimdi hikmet boyutuna gelelim. لَوْ كَانَتِ الْحَيَاتُ هِيَ الْقَهْوَ, hayat kahve olsaydı, فَاِنَّ الْوَظِيفَةَ وَالْمَالَ وَالْمَكَانَةَ الْاِجْتِمَاعِيَّةَ, iş, para ve toplumsal konum Hiyel ekvab, bunlar da bardaklar olurdu diyor. Halbuki bu bardaklar, fincanlar, yani para, mal, mülk, toplumsal konum, mücerredu edevatin, sadece diyor alettir. Tahvil hayat, öyle aletler ki hayatı taşıyan, ihtiva eden efendim nedir? Sadece araçlardır. Ve nev'iyyetul hayati, halbuki kahve yani hayat, hayatın kendisi türü tebqa nefsü'el la tetegayyeru, değişmek için kalıyor diyor, yerinde duruyor diyor. Yani yanlış yere yoğunlaşıyorsunuz demek istiyor. Ve indema nurekkizu fakat alel ekkubi, sadece fincanlara, bardaklara yönelirsek diyor, yoğunlaşırsak fe innena nudi'u fursatel istimta'i bil kahve, kahveden faydalanma fırsatını zayi etmiş oluruz. Ve min themme, bundan dolayı ensahukum bi ademil ihtimami bil ekvab. Bundan dolayı diyor, bardaklara ihtimam göstermemenizi tavsiye ederim. Vel fenacin, fincanlara. Ve bedele zâlike ensahukum, bununla beraber, bunun yerine diyor tavsiye ediyorum bil istimta'i bil kahve, kahveye yönelmenizi, kahveden faydalanmayı tavsiye ederim. Fil hakikati hâzihi afetun. Hakikatte bu bir afettir, musibettir. Yu'ani minha'l kesiriyyun. Birçok kimsenin sıkıntı duyduğu bir ciddi bir afettir. Fehunâke nev'un minen nâs. İnsanlardan bazısı vardır ki la yahmedullah azze ve celle. Allah hamd etmez. Ala mâ huve fihi. Bulunduğu konumdan dolayı Allah hamd etmez. Mehmâ belaga min necahin. En yüksek konuma, en yüksek başarıya ulaşsa bile. لِأَنَّهُ يُرَاقِبُ دَائِمًا. Çünkü devamlı murakabe ediyor. مَا عِنْدَ الْآخَرِينَ. Başkalarının yanındakine, başkalarının konumuna, başkalarının elindekine sürekli gözetler, haset eder. Yetezevvecu imraeten cemileten. Mesela güzel bir bayanla evlenir. Velakinnehu yazallu mu'takiden. Bu sefer şöyle düşünmeye başlar. Enne gayrahu tezevvece imraeten ecmele min zevceti. Başkası kendi hanımından daha güzeliyle evlendiğini düşünür. Yeclisu ma'a mecmuatin fil mat'am. Bir lokantada diyor toplulukla beraber oturur. Ve yatlubu li nefsi nev'an muayyenen min at-ta'am. Kendisi için bir takım muayyen bir yemek ister. Ve bedelen minel istimta'i bima talebehu.
Kendi istediği, istemiş olduğu yemekten faydalanacağı yerine feinnehu yazallu murakiben, ne yapar o? Liatbaqil ahirin, başkalarının tabaklarına göz atmaya başlar diyor. Başkaları ne yiyor, ne içiyor diye. Ve yekulu leyteni talebtu ma talebuhu. Şöyle der. Keşke onların istediğini isteseydim. Minel adli li nefsik. Kendi nefsin için adil olan şudur diyor. En tanzura lima habbakallahu min menhi. Allah'ın sana vermiş olduğu nimeti, Allah'ın sana tercih etmiş olduğu, vermiş olduğu, takdir etmiş olduğu şeye bakman diyor. Dunel haceti, ihtiyaç duymaksın, lin nazari lima inde gayrik minen ni'ami. Evet, senin dışındaki kişilere verilen nimetlere bakmaksızın Allah'ın sana verdiğine bakman kendine yapacağın en güzel adalettir, en güzel muameledir. Fel mun'imu, çünkü nimet veren, huve e'delül adilin, o adaletli olanların en adilidir, en güzel takdir edenidir diyelim. Ve burada kalalım. Velhamdülillah.